Doğru, anahtar yok değil mi? Lan lan düşeceğim. Bu altın şey ne diyorsanız piramidin üstünde ben size gösteririm. Bir tabi başka videoda. Altı katını geri verecek. Yani on iki katını geri verecek. Şimdi koca ev. Ulan nereye gidiyorum ben? Bodrum'a gideceğim. Gel lan. Diğeri aşağı düştü korkudan. Gene düştü. Oh kafam. Açtık. Deneme konumumuz yedi yüz altı. Ne kadar uzun bir basıyor.
Şap. Bu en zor bosslardan biri değil. En zorunu en sona sakladım. Evet, kafam hızlandı biraz. Lan artık bir kafa at, kafa at. Attı. Şimdi bununla savaşacağız değil mi? Yok yok, savaşmayacağız. Bebe. Kim bebeleri kurtarmaz? Başlarım senin piline de. Şurada bebiş var. Of. Burada bir tane sandık var. Su çıkıyor içinden. Su çıkıyor. Bu arada anahtar niye havada diyorsanız görünmüyor. Lag oldu, tekrar geldim. Şimdi nereye gidiyoruz? E, e. Mor birinin olduğu yere. İpucu bu Kar Vadisi. Mor baktı. Evet, mor ayı. Kovana gidiyoruz. Hiç oynamadım daha önce.
Uuu, meyve suyu var. Ama meyve suyu üstüme doğru geliyor. Aman diyeyim. Meyve suyu ya atla. Lan ne oluyor? Hayvan gibi geliyorlar üstüme. Naber arcık? Hiç istemezdim bunu yapmak ama etkilenmişsin, o yüzden bana saldırıyorsun, bunu yapmak zorundayım. Vaça. Bu arada arılarla damyongır unke yapabilirsiniz. Grrr diyor çünkü. Nasıl bir yer merak ediyorum. Sadece buranın dışını sandıklar için oynadım. Bunları da yersek ölüyoruz. Denedim. Zaten kuru kafa işareti çıkıyor, oradan belli. Ama bu ka- boş kavanozlara değersek olmuyor bir şey. Hmm. Solucan var. Maybe'nin hediye dükkanı. Bunu kurtarmayacağım. Kötü olmak istemiyorum. Uf dersin anca öyle. Aynı Erol gibi. Uh diyor.
Bu arada ne kadar vurursak o kadar hızlanıyor. Şimdi flash oldu. Baba şimdi flash'la nasıl tutturacak? Tutturuyorum. Tutturdum. Bunu ne için yendik? Şuradakinin açılması için yendik. Açıldı zaten. Bu arada oyunda çabucak kurtarırsanız ayıları altın kupan alıyorsunuz. Altın ayı heykeli falan mı geliyor gerisini bilmiyorum. Ama boşuna sevinmeyin. Elmas ayı da var oyunda. Yani hemen cicik kurtarmanız gerekiyor. Evet, yukarıya gidiyoruz. Yukarıda ne var bakalım. Ha, bir tane sandık var, içinden şu çıkıyor. Nerede o? Allah. Hah, bu çıkıyor. Şunu açmışım bu arada. Üst kata kadar oynadım. Nerede o? Şu. Ondan da şu çıkıyor.